Artık bölümlerin rızkını yeme zamanı. Şurada X-Rock e, server'ın en sağlam warrior'larından, yani milyonları yaktı yani öyle söyleyeyim. Halen daha yakıyor. E, hazır dedim o yakıyor. Biz de üç beş böyle tutuşturmaklık bir şeyler yakalım. E, şöyle bir şey, hepsini artı üçe kadar geldim. En son bir hesap kitap yapacağım. Getirirsem de getiremesem de zararı karı her şeyi hesaplayacağım. Depodan bir on M aldım. Önceki bölümlerin boostları, musları, işte Weapon Breaker'ı. Şöyle ufaktan bir başlayalım. Ee, bilmiyorum ya, bakalım. Şurayı da bir kapatalım. Şöyle hızlıdan yakmaya başlayalım. Ha, çocuk sıkıyor değil mi bunda? O çok hızlı oldu ya. O değil. Ananı avradını resmen resmen adam gibi bastı kula. Ah, bunu da yak. Ah, şaka mı bu ya? He? Adam item mi bastı? Yo. Beyler gitti ne var ne yok anasını satayım ya. Harbi harbi gitti ne var ne yok ya. O çok sıkıntı. Maliyet hesabı yapacak olursak ki şu an bir şey yapacak hevesim kalmadı. Bir yetmiş seksene yetmiş seksene çöpe attık yani öyle söyleyeyim. Ama niye böyle oldu anlamadım. Bari hadi şunu basalım ha. Ah. Ha, şaka gibi. Bu zamana kadar bastığımız her şeyin öcünü aldı. Resmen artı üçten artı dörde hiçbir item atamadık ya. Kafayı yersin ya. Neyse. Ya bunu da böyle denemiş olduk. Denenmeyecek bir şeydi ama denedik yani. Yapacak bir şey yok.